Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bitcoin'i teknik açıdan analiz edeceğiz. Öncelikle bazı şeylerden bahsedeceğim. Bu gördüğünüz grafik arkadaşlar haftalıkta çizilmiş bir grafik ve buradan şu gördüğünüz 2018'deki zirveden 2020 ayındaki noktalara yaklaşık olarak 1000 gün geçmiş. Yani büyük bir grafik. Ve bu grafik bize şunu söylüyor. Buradan tepeleri çektiğimiz zaman tepeler sürekli alçalmış gördüğünüz gibi. En son noktada bu şu alanın altındayken üstte kırdıktan sonra rally başlıyor. Tabii ki. Ama ana rallimiz tabii ki son tepedir. Yani burayı kırmasıyla rally başladı deriz. Pardon, yanlış oldu. Burayı kırmasıyla rally başladı deriz. Zaten burada 1, 2, 3, 4, 5, yaklaşık 5 haftalık bir direnç alanı, yani sağlam bir direnç alanı oluşturmuş bize burada. O yüzden misal tabii ki oraya düşeceğini zannetmiyorum ama bu araya bir direnç, pardon, destek olduğunu söyleyebiliriz. Yani bakıldığında Bitcoin'de ayı sezonu hani sanıldığının aksine basit bir olay değil. 1000 gün, 3 sene sürüyor. Ve biz burada ayı sezonu yaşadık mı? Bence yaşamadık. Ayı yaşamış olsak zaten yani bu kadar hızlı bir toparlanma olmazdı. Bence. Ki toparlandık gibi gözüküyor şu an, çünkü haftalıkta incelediğimiz zaman <clears throat> kapanış bazlı son rekorumuzu kırdık. Önceki kapanış rekorumuz 60.000 dolardı. Şu an 61.000 dolardayız. 61.500 hatta. O yüzden rally bitmemiş gibi gözüküyor veya yani Bitcoin'in dinamikleri değişmiş olabilir. Bunu biz şu an anlayamayız. Yani şayet dinamikleri değiştiyse artık ayı sezonu daha kısa sürdü diyebiliriz ya da insanların talebi çok fazla olduğu için ayı boğa kavramları değişiyor diyebiliriz. Çünkü bakıldığında çok sağlam bir düşüş var. Yani herkes şunu diyor, biliyorsunuzdur. İşte Bitcoin almış olsaydın, bu arada grafik hani aşağı yukarı tam noktada çizememişiz ama aşağı yukarı zaten gözüküyor. İşte şu noktadan Bitcoin almış olsaydın 100 liralık şu an işte milyonerdin falan. Ama güzel kardeşim, sen bu düşüşte ayakta kalabilecek miydin? %70'lik düşüş. Hadi onu geçtim. Buralardan aldın diyelim ki, trade ediyorsun. İşte dedin ki yükselecek %80.
Veya en tepeden alan adam %83. Yani bu noktada eğer ki sen psikolojini koruduysan zaten helal olsun. En kötü ihtimal şu an 3 kat kârdasın. Bu şu demek değil. Şu an 60 binden aldın. Ne olursan olsun al. Böyle bir hareket yine gelecek. 180 binde satarsın gibi bir şey demek değil bu. Ben çok astronomik hedefler hedefliyorum ama yine de ileriye yönelik, yani riske atabileceğim bir parayla, atamayacağım bir parayla öyle hedefler beklemek hatalı olur. Bizim olayımız ne olacak? Buradan alacağız, buradan satacağız. Sonrasında buralardan toplayacağız. Bakın toplama alanı. Şuradan ya buralara kadar full toplama alanı, yani baktın 300 gün, bir sene. Buralardan alacaksın, buradan satacaksın. Buradan alacaksın. Buradan satacaksın. Yine buradan alacaksın. Hani buradan 20 binden satarsın. Sonra tekrar toplarsın. Baktın TP'ni aldın. Şu mumu gördükten sonra alımını yaptın. Sonra tekrar herhangi bir yerde satarsın. Yani al sat yaptığın zaman daha az risk almış oluyorsun. Stopla hareket ettiğin zaman. Veya %3, %5 kar ederek paranı katlamaya çalışabilirsin. Bu da bir stratejidir ve bundan size bahsedeceğim. Direkt Excel'de doküman olarak oluşturup size bu olayın aslını anlatacağım. Şimdi bu sarı çizgimiz, ben bunu ne zaman çizdim? Logaritmikte mi çizmişiz bunu? Bakalım. Evet. Böyle bir sarı çizgimiz var arkadaşlar. Olası bir düşüş olduğu zaman hedeflenecek lokasyon burası olur. O da 46.000 47.000 dolarlardan geçiyor. Sağlam bir düzeltme geliyor diyorsak %5'lik, %25'lik bir hareket. Düşeceği nokta burası. Öncelikle bunu bir konuşalım. 47.000 dolarlar. Çünkü gördüğünüz gibi bir yükselen trend çizdiğimiz zaman haftalıkta buraya temas ederse sağlam bir alıcı baskısı verebilir. Ama ben bunu şu an konuşmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. O yüzden günlüğe geçelim. Ya da 4 saatlikten başlayalım. Logaritmik ölçekten çıkıyoruz. 4 saatlikteyiz. Evet. Öncelikle şöyle düşüşler geldi. Bir gün önce sarı çizgimize temas etti. Sonraki düşüşte de pembe çizgiye. <clears throat> Şimdi sarı çizgi zaten bu tepelerden oluşturduğumuz bir çizgi. Önemli bir çizgiydi. Pembe çizgi de benim hani şu çizgi, pardon.
dönüş yapmamızı beklediğimiz çizgiydi. Yani buradan kıramayız, muhtemelen düşeriz diyordum. Oraya kırdık. Kırınca hareket daha da yükseldi. Ve oraya tekrar bir retest hareketi geldi diyebiliriz. Şimdiki yükselişlerde hedef tabii ki 65.000 dolar olacak. En kötü ihtimal 63.700'ler. Sürekli rekor tazeleyerek gidişat da olabilir. Sağlam mumlarla. Onun haricinde düşüş hareketi geldiği zaman da 60.000 dolarlar, 60-61 bin dolarlar hedefimiz olacak. Mor çizgi. Ya Bitcoin tahminlerim bu şekilde. Ama ben piyasa olumlu biliyorsunuz. Ben de olumluyum. Yükseliş bekliyorum ama bir düzeltme hareketi gelecektir elbet. Gelmesi de normaldir. O yüzden şu an zaten tepelerdeyiz. Stopla hareket etmeye çalışın. Bollinger Bandı ile bize verdiği hedeflerde bakalım. Şu an Bollinger'ın orta bandının üstündeyiz. O yüzden ilk hedef 62.200 dolarlar. Yani buradan %1 yukarısı. Günlükte bakacak olursak günlükte de Bollinger'ın üst bandına bir hareket gelebilir. Üst band zaten rekor. 65.200 dolarlar. Orta band riskli. Zaten bizim destek alanlarımıza yakın. 63-64 bin dolarlar. Ama benim tahminimce 63.000 dolar gelebilir eğer bir retest gelecekse. İlla çok sert düzeltmeye gerek yok. %13'te güzel bir düzeltme olur. Buralar değerlendirilebilir. Buranın altına inerse zaten geçmiş olsun 42.000 dolar deriz. 4 saatlikte yine bir bakalım. Bir şeyden bahsedeceğim. 4 saatlikte şayet yeni mumlarımız, misal veriyorum. Şöyle bir mum geldi. Yani tam hani orta çizgide böyle kırdı mı düştü mü karar veremediğimiz mum olursa bence stop olunabilir. Tabi yatırım tavsiyesi değil. Çünkü genelde o tarz hareketlerin sonucunda düşüş gelmiş. Misal şuraya bakın. Sonra sağlam bir düşüş. Burada bir öyle bir hareket olmamış. Daha da aşağılara inelim. Burada mesela tam bir hareketli ortalamadayken düşmüş. Sonra burada düşüş. Burada gördüğünüz gibi çok sert bir düşüş. Yani buralar falan stop alanı olmuş bizim için ama burada bandımızın derinliği çok fazla. Şu anki zamanda derinlik daha az. Bakalım. Ya muhtemelen daha azdır. Bizim şu anki derinliğimiz %3'lük. O zaman %9'du. Yani şu an daha az risk alabiliyoruz. Ama bakın burada derinlik fazlaymış. Burada En azından bir %10, yani %13'lük bir derinlik var. O yüzden şu an risk alma potansiyelimiz fazla. Buralar güzel şekilde değerlendirilebilir. Gördüğünüz gibi yoğun destek direnç alanlarındayız. Zaten şurada baktığınız zaman 4 tane çizgimiz kesişiyor neredeyse. Özellikle bu lokasyonda bakın 3 çizgi tamamen kesişiyor. Yani bu alanlara bir dönüş olabilir. Buradan sonra vurabilir. Yani izleyip göreceğiz. Fazla risk almamak en iyisi. Stoplu hareket etmek güzel olacaktır şu dönemde. Böyle söylüyorum. Total tablolarımıza bakacak olursak da şöyle pardon kapatalım. Günlükte bakacağımız zaman totalde arkadaşlar fincan kulp var. Çok bariz bir şekilde. Bu fincan kulp için ilk hedefim 2.61 trilyon doların bir kırılması. Yani piyasaya 150-200 milyar dolar para girmesi lazım ki eski rekorlarımızı kıralım. Yolumuza daha emin şekilde hareket edelim. Ama fincan kulp için benim düşündüğüm nokta burası. Yani şu an tam destek lokasyonundayız. Yani burayı biraz kırarsak hareketlenme başlayabilir. Buranın hedefi de bu kanalın derinliği kadar olur. O da bizi 4 trilyon dolarlara götürür. Tabi bunlar kesin olabilecek şeyler değil. Sonuçta bunu tüm dünya görüyor. O yüzden aslında olabilir diye düşünüyoruz. Çünkü kimisi şunu söylüyor ya, fincan kulp hani borsada falan olacağı zaman insanlar bunu çok sıkı şekilde kovalıyor. Kriptoda hani her yere fincan kulp çiziyorsunuz diyenler olabiliyor ama kripto piyasası daha hareketli bir piyasa olduğu için burada arkadaşlar bunlar çalışabiliyor. Ama hani %60 hedef veriyorsa %50 gider, %45 gider ama yine gider. Tabi bu noktayı kırarsak. Bir daha çizelim. Bu alanları kırması lazım. Ne olabilir? Ondan da bahsedelim. Şöyle hareketlenme olabilir bu iki alan arasında. Bunlar olabilecek şeyler. Zamanla göreceğiz. Total iki tablomuz var. Orada da aynı hedef var. Hatta Others tablomuzda da aynı olay var ama bu arkadaşlar küçük altcoin'leri gösterir bize. Yani işte BNB, Ethereum falan dışındakiler.
Yani burada bir hareketlenme olursa muhtemelen buraya daha fazla para girebilir. Yani küçük altcoin'ler daha fazla hareketlenebilir bir noktada. Şöyle haftalıkta 2018'e bakacak olursak, yani bakın son şeyde 78 milyar dolar para varmış. Şu an 400 milyar dolar. Çok büyük <laughs> paralar. Özellikle hani sağlam projesi olmayan altcoin'ler var. Ona rağmen çok güzel paralar var burada. Yani iyi değerlendirmek gerekecek. Burada da kırılım geldiğinde işleme girilebilir. Sıkıntı yok. Yani muhtemelen düzeleceğiz gibi gözüküyor. Piyasa dönüyor gibi gözüküyor. Yani dönüyordan kastım zaten hani Bitcoin 63'lere gelmiş, bu noktadan sonra zaten döndü falan diyebiliriz ama altcoin'ler yine bir tersti arkadaşlar. Çok sert düşüşlere maruz kaldı birçok altcoin. Özellikle hani mesela Neo'ya bakalım haftalıkta. Yani bakar mısın şu düşüşe? Bakın çok sert bir düşüş. %70'lik. Total 2'ye bakıyorsun. Ya hocam diyorsun Total 2 tepe noktasında neredeyse. Total 2'ye göre Neo'nun %15 falan düşük olması lazım. Değil mi? Ama Neo %70 düşmüş. O yüzden biraz altcoin'ler toparlanırsa piyasa daha rahatlayacaktır diye düşünüyorum. Bunun için de Bitcoin'in yatay hareket etmesi lazım. Şu an tamamen kafasını kaldırmış konumda ve bu hareketlenmede aşağı yukarı bakın. Şurada yani tam bu noktalara gösteriyor düzeltme alanı. Ya bu ne demek oluyor? Biz bu eski tepe noktasından bir dönüş yiyebiliriz. Çünkü buradan dönüş yemedik ama buralardan yiyebiliriz. 64-65 bin. Bunları dikkate almak lazım. Eğer ki şu an işlem açacaksanız stopla hareket edin. Çünkü 15 dakikada alıyorum. Bakın şöyle mumlar atıyor arkadaşlar. Bir yanda iniyor, bir yanda böyle mumlar atıyor. Çok uzun zaman aralığı değil, %5 düşüyor. Sonra hani 45 dakikada %5 artıyor. O yüzden 3'ün 5'in hesabını yapmıyorsanız hodl olabilirsiniz. Ama hodl için de alım fırsatları daha güzel olacaktır. Yani hani Buğra Sukas'ı takip ediyorsunuzdur muhtemelen. Yani cephane bulunsun diyor ya sürekli. Onun gibi. Yani cephanenizi iyi saklayın.
Misal buradan %100 cash, %100 şeydesin, coin'desin ve buraya geldiğinde alabil. Mesela buraya geldiğinde alabil. Bunları değerlendir. Buralara da düşebilir. Her şey olası. Her şey olası arkadaşlar. Çünkü Bitcoin burada hareketlenirken burada da kimse böyle bir düşüş beklemezdi belki. Yani hatta şöyle söyleyeyim size, Pi Cycle Top indikatörü var. Bütün düşüşlerde bu indikatör tahmin edebilmiş, doğru tahmin etmiş. Ona rağmen o indikatör sell vermesine rağmen birçok insan satmamıştı coinlerini. Herkes güveniyordu. Burada da aynı olaylar olabilir. Her zaman matematiksel olarak ilerleyeceğiz ve öncelikli olarak matematiğe, yani matematik ne diyor ona bakmamız lazım. Yani şu bunu dedi, şu şirket alım yapın dedi. Bunlara bakmayalım. Daha rasyonel hareket etmeye çalışalım. Bizim için daha iyi olur. Diyeceklerim bu kadar. Yani birazdan altcoin'ler için bir video çekeceğim. BNB, Ethereum ve şu kırmızı liste. Evet, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.